Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evren. Bugün Bünyamin ve Arda ile birlikte yeni gelen modu Erangel'da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni gelen moda inişi yaptık.
Ha,
Penguen köye indik.
hemen şöyle inelim arkadaşlar.
Evet, çok oyuncu geldiği için biraz kasabilir. Ananız. Evet, Bünyamin'den efsane bir pompalı atışı geldi. Hemen şöyle canlarım, ben de giriyorum, bizonu arıyorum.
Arkadaşlar benim ekran yok ama
Evet, çok çok şu anda FPS. Şu anda çok FPS'im çok kötü. Evet canlarım, FPS çok kötü.
şöyle 2 kill aldım. Evren hiçbir şey Evren hiçbir şey yapamıyor.
Oğlum FPS çok kötü.
Evren hiçbir şey yapamıyor.
Sakin olun beyler, sakin olun. Canlarım, internette ufak bir arıza çıktı.
4 kill. Arkadaşlar beni izlemeniz lazım. <laughs>
Abi MS şu anda çok yüksek. İnternet bok gibi.
Evet, adam hemen yukarıda.
Evet.
I need a grip.
Harikasın.
Çalamazsınız benim killerimi. Canlarım, bir yanına bu oyunu ben öğretmiştim. Hatırlıyorsanız Arda'yı bayılttılar. İnternetim şu anda çekmiyor. Nerede?
Arkadaşlar beni izlemeniz lazım ya.
Yardım!
Mükemmel oynuyorum.
İki kişi var zaten, öyle gözüküyor. Hayır.
Hayır adam buraya kurmuş hiç göremedim.
Pompalı mı?
Girişime DBS vurdu. Yok ya adam.
Aa, canı bir. Yemin ederim canı bir.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Oğlum DBS'e iş.
Ya arkadaşlar ben hiç görmedim ya.
Yelek kask yok ki abi.
Kapıdan girişime tek attı.
Adam DBS sürüyor, yelek kaskımız yok.
Takımımızın beyni arkadaşlar Arda.
Artı bir.
Gördüğünüz gibi ikisini de vuran adamı
Biraz sesi kısacağım. Adam var. Bünyamin, adam var.
Watch out! Watch out!
Geldim. Sakın çekmesin.
Eve girdi galiba. Dikkat et.
Nerede?
Eve girdi galiba.
Watch out!
Hadi yaparsın aslanım. Can basıyor, bas. Canını yere.
Ya benden kaçar mı arkadaş? Ya burada Fatih oyuncular.
Cansın can.
size hemen çağırıyorum şeye.
Bünyamin aslında alacaktım.
Bir dur Arda çağırma.
Anlık şey oldu bende ya.
Gördü. Arda beni son anda çağırdı arkadaşlar.
Gerçekten mi Bünyamin?
Gerçekti o sanırım. Şu aşağıda da bayağı millet var.
Adam sıkıyor.
Adam sıkıyor dışarılarda.
Arda iki silahı da sen mi aldın?
Evet 2x mecburen.
Arda yapıyor bu sporu.
Arkadaşlar 2x ile göremiyorum ki ben ya. Bana 4x 6.
Evren gel şu şeyi de tanıt.
Arkadaşlar holoyla aldım adamı.
Arkadaşlara. Şu makineyi de tanıt.
Bu ne? Evet arkadaşlar bir makinemiz var.
Ona
Şöyle tüfek makinesi. Buna binip atıyoruz kendimizi galiba. Atmayacağım ama şöyle duvara atayım. Kartopu olarak gidiyoruz.
evet.
Gördüğünüz gibi onu da tanıtmış olalım sizlere.
Öyle kendini fırlatıyorsun arkadaşlar.
Takımımızdan Faruk eksik. Bunu da söyleyelim canlarım. Onun bilgisini yayalım. Faruk'u istiyorsanız videolarda
İşi vardı arkadaşlar, giremedi.
Faruk'u seviyorsanız lütfen yazın.
Faruk çok komik arkadaşlar ya. <laughs> Videolarda da baya komik oluyor. Şu an 4 kişi var. Biz 3 kişiyiz ama bir kişi daha var. O nerede acaba?
<clears throat>
Arkadaşlar mod da baya büyük bu arada. Çok büyük bir mod getirdi.
Çıkalım mı buradan? Biri var ama. Nerede acaba ya?
Bir kişiler. Arda şu tırı patlat sen.
Biraz yedi.
Gördüm baba, gördüm. Relax.
Çok güzel.
Evet ezdim birini.
Arkadaşlar şimdi loot'u alacağım. Ben şimdi loot alacağım.
Help!
Aba ben arabadan atladım.
Evet, kamyon var, arkadan bize de sıkıyor.
Evren.
Watch out!
Baygın biri baygın.
Watch out!
Evet ben öldüm canlarım.
Watch out!
Oğlum ben arabadan atladım ya.
Sanırsam öldü.
Arabadan hızlı atladığım için gördünüz arkadaşlar. Canım gitti. Biraz malca bir hareketti. Neyse ki canlanma kartım var.
<laughs>
Ama
Arkadaşlar bu el biraz şanssızsınız. Evren'i izlediğiniz için. Bir dahaki PUBG videosunda beni izleyeceksiniz.
<laughs> oğlum arabadan hızlı atladım ya.
Orası çok uzakta kaldı. Pança Poçinki'ye inelim arkadaşlar.
Adam var anasını satayım.
Bünyamin sen hemen öldün ya.
Böyle ben bir daha ölebilirim.
Ya arkadaşlar.
Adam var.
Sana arabayla üstüne doğru geldiler. Ben patenine gidiyordum.
Yardıma geliyorum hemen.
Arda onlar 3 kişi miydi?
Evet.
Görmedim sanırım 3 kişiydiler.
Evren bayılacak arkadaşlar.
Adam
Bayılmasına 3 saniye var.
Oğlum mermi bitti lan.
Belirtin lütfen.
Ben modu açıkçası
Yok ya,
Hemen şurada bir pusu yer var.
beğendim ama bazı özelliklerini geliştirmeleri lazım diye düşünüyorum.
PUBG
Bünyamin sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Watch out!
Bence geliştirmeliler. Hep PUBG artık gitgide kötüleniyor arkadaşlar.
Biraz çocukça yapıyorlar sanki güncellemeleri.
Ben şöyle
Hemen
Watch out!
bir de çok ağır yapmaya başladılar.
şuradan araba alıp geliyorum.
Bayağı ağır oldu PUBG Mobile. Şu WoW geldikten sonra oyun bozuldu arkadaşlar. Öyle değil mi Evren?
Aynen katılıyorum.
Şu WoW modu geldi, herkes WoW'a yöneldi. Arda orası nasıl açılıyor?
Bilmiyorum. Aa, adam geldi. Ulan sanırım bizi vuran adamlar.
Evet, asist saydı bize biraz uzaklık. Çok temiz. Biraz interneti çek.
Epeymiş. Arda Arap.
Abi internet bok gibi ya.
Evet.
Sıkıldım artık.
Ben buldum bir tane burada sedan taksi. Evet.
Oğlum nasıl aldınız yam yam?
Direkt P90 aldım.
Sadece kask alabildim.
Ben hiçbir şey alamadım.
Zaten hep
Basın. Yargı da açacağım yargı. Oğlum internet bok gibi amına koy.
Varsa Pochinki yanıyor arkadaşlar.
Poçinki yanıyor ama benim internet bok gibi. Beyler bu el sizdeyiz, haberiniz olsun.
Arkadaşlar Evren'in
Bir drop daha.
telefonu biraz.
Watch out!
Evren'in telefonu kasıyor.
Burak'a da drop düşmüş.
Oğlum internet kötü olduğu için hiçbir şey alamadım.
Yami sen onu bırak. Bekleyin.
Biz Evren'den daha kötü yerde oynuyoruz ama internet daha iyi.
Abi internet şu an var ya. Aha bildirim geldi. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada Galatasaray iyi ilerliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Oğlum internet ne oluyor lan? Şu düzgün sürün şu arabayı.
<laughs>
Ananı sikim, kaç kaç kaç.
Evren
Canım bir. Oğlum o taraf.
kafa çıkartma Arda.
Adam evin içinde.
Oğlum.
Bir adam yapacağını
Aldım.
beni aldı ya.
Ya arkadaşlar ben MG'si var.
Beni kurtarmıyor.
Abi benim internet nasıl kasıyor ya? Yemin ederim kite basıyorum. Canlarım zaten izliyorsunuz görürsünüz.
Tarzım ne Evren? Neden oldu bu aksilik? MG isteyen gelsin gençler.
Bu arada Galatasaray iyi ilerliyor diyecektim arkadaşlar.
Yine adam var arkadaşlar.
Adam var.
Marked a location.
Gençler şurada adam.
Watch out!
Canı bir.
Watch out!
Seni çekecek.
Marked a location.
İzin vermeyin.
Watch out!
Evren gel. Amon arkandayım. Bizi vuranlar bunlar da arkadaşlar sanırım.
Adam görünmüyor.
Arda.
Molotof attılar. Sisle Arda, sisle.
Arda. Arda savunmaya geç. İşte bunlar da bizi vuranlar.
Aldım onu da.
MFG.
Harika. Evet arkadaşlar, biz öcümüzü alırız dediğimizde alırız.
Oo, çatışma devam, çatışma devam.
Bir fişek mi atsak ya, benim 100 lira param var, 64 lira.
Evet arkadaşlar, bu düdük olayı da bu.
Ben fişeği alırım.
Düdük olayını görüyorsunuz. Şöyle düdüğü çaldığınız zaman malzeme satın al ayağınıza geliyor. Buradan paranız varsa satın alabilirsiniz. Bunu da buradan söylemiş olalım.
Bünyamin burada açalım mı Bünyamin fişeği?
Arda aldı. Şurada hemen salla Arda. Biz de gidip Evren abinin o şeyi nerede tüccar, oradan fişek alalım bir tane daha. Nereye kurdun Evren abi?
Ya bir tane de bırak kurayım, gel. Yanıma gel.
Marked a location.
O penguen tüccar.
Burada hemen ya.
Kuramıyorum bir yanım nedense.
Kurdun çünkü o kurduğun yere gitmemiz lazım.
Buradan fişek alınmıyor arkadaşlar. Bünyamin buradan fişek alınmıyor.
Yok mu Arda orada? O zaman yapacak bir şey yok.
Bu arada benim mermi sıkıntılarım var.
Ben de paramla
Bana biraz para atabilecek var mı ya?
attım.
15 TL var attım.
Eyvallah. Şöyle 4x'i yere bırakacağım. 2x'i de bıraktım. Canlarım şöyle 54 lira paramız varmış. Hemen şöyle UMP'ye biraz mermi alacağım.
Kask yelek al.
Bir saniye.
Kask yelek yoksa kask yelek alalım.
Kaskelek de alacağız. Sakin olun. Şöyle şundan biraz bırakalım.
Şu buz şeyini de iyi yapmışlar ama
Abi şöyle mermi sıkıntısı yaşamayalım diye aldık mermi.
biraz az arkadaş. Mesela bir çatıdan bir çatıya şöyle gidebiliyor.
Fişek attınız değil mi siz?
Evet. Ama alan dışına mı attın Arda?
Evet, hemen düşüyor şimdi.
Hayır hayır, drop geliyor.
Hayır, alan dışında atmadım. Alan buradayken attım.
Tamam, drop geliyor zaten.
Evet, internet görüyorsunuz biraz bok gibi ama.
Topları. Arda dur.
Bu ne?
Ya tabii dursan ya. O da bir tane bir şey var, fırlatıyorsun. Kafama saplandı şu an.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet, hiçbir şey yok dropta beyler.
Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Hiçbir şey yok. Şöyle ne yapalım?
Bizim arabamız nerede ya?
Arabaya doğru bir yol alalım.
Ben gidiyorum arabanın yanına.
Arkadaşlar bu arada kılıç balığı iğnesi var. Onu da bir test edelim. Bünyamin gel buraya. Şöyle şırıngayı bir saniye.
Test et.
Sabit dur Bünyamin.
Test et Evren
Sabit dur Bünyamin.
Vardı.
Sabit dur. Neredesiniz ya? Biriniz gelin. Abi internet bok gibi. Arda dur. Şöyle geriyorsunuz, atıyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi karnına saplandı, şifa buluyor şu anda. Arda sabit dur, bir gösterelim.
Bu
<laughs> Vurmuyor.
Bu ne işe yarıyor?
hızla alakalı bir şey.
Hızlanıyor mu adam?
Bence onu
Yeşil yine hızla alakalı.
Araba geldi. Bir an sen mi getiriyorsun? Gel.
Bünyamin hemen gel gidelim dostum.
arabada müziği de açtım arkadaşlar.
Evet, benim internet hiç çekmiyor şu anda. Canlarım şöyle alana mı gidelim? Biraz da kalana gidelim. School tarafına verdi. Şöyle bir winle de taşlandırırsak çok temiz olacak.
Evren sen bilmedin umarım.
Ben öldüm sanırım.
Bin Arda.
Beni de alın amına.
Evren in.
Tamam.
Yani roketim var Evren.
Bünyamin bas, alanı öleceğiz. Elimizdeki arabayı patlattık arkadaşlar. Şimdi araba bulamıyoruz.
O süren sakat kimdi çok merak ediyorum.
Dur saçma.
Az daha kalsam ben de ölecektim beyler.
Adamlar sıfır çatıda.
Hiç o alana gidin, hiç oyalanmayın, alana gidin.
Roketi çatıya geçiyor.
Dikkatli konum alın. Ya şu kiti bas artık, lanet olmasın ya.
Alandayız zaten. Bünyamin hemen şuraya cover al, adam karşıda.
AVM.
Al Bünyamin.
Geliyor.
Direkt aldım kafaları.
Adamı işaretliyorum.
Watch out!
Bünyamin adam çatıda gör.
Ya şunu niye alıyor ya?
Bünyamin M24'ü var. Beni kurtar.
Baygın verdim.
Watch out! Marked a vehicle.
Arda bekle, onun kafasını alacağım şimdi.
Ben bir baygın verdim. Sizi arkalamaya gelmişti adam.
Adamın M24'ü var. Çıkartmamız lazım.
Kafasını.
Bünyamin arabaya bin, bir yere
Beyler adam var bu arada.
Location.
cover almamız lazım. Bünyamin arabaya bin, kaçalım.
Bin.
Bas bas.
Adam var beyler, yardıma gelseniz iyi olur ha.
Şu Arda Toki çatıyı alalım.
Hemen hemen evrene git.
Benim internetim pek
Arda şu
Evrene git.
baygın vermiştim.
Toki çatıyı al Arda.
Biri daha var. Beyler yanımda biri daha var.
Biri şu alt evde sıkıyor.
Abi internet çekmiyor ya, yardıma gelin. Hadi be.
Yani ben şu evdekine dalıyorum.
Beyler birisi yanımda, son kişi birisi yanımda.
Watch out! Marked a
Evet.
Ya işte bu.
location.
Şöyle bir dünyanın harika bir vuruş var.
200 metre AVM. Arkadaşlar 12
Harikasınız canlarım.
kill'den şöyle hemen
Victory belongs to us.
arkadaşlar yapalım.
Evet birazcık talihsizlikler oldu. İnternetimde biraz sıkıntılar oldu. Canlarım idare edin. Sizleri seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bünyamin ve Arda da elinden geleni yaptılar. Daha doğrusu takımı onlar sırtladı. Benim internetim biraz kötüydü. Maruzatımızı affedin arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.